Baya görüştüm. <laughs> Beş firmayla görüştüm. Bir sonunda görüşeceğim, ondan sonra gideceğim.
Ben on on beş kişilik bir alım yapacağım aslında. Etrafta gördüğüm kadarıyla çok daha fazla alım yapacak olan firmalar var.
Görme engelli oğlum var, üniversite bitirdi. Hemen hemen beş yıldır iş arıyor. Yani nereye başvurduysa hep kapılar yüzüne kapanıyor.
Toplu alımlar bizim çok değer verdiğimiz, önem verdiğimiz e, mülakat çeşitleri. Bugün de burada yoğun bir talep var.
Gerçekten bireysel olarak iş aramak zor. O yüzden mutlaka bir istihdam ofisine ihtiyaç var diye düşünüyorum.
Pandemi zamanında okullarda çalışıyordum güvenlik olarak. Okullarda çalıştığımız için üç ay bir boşluğumuz oluyordu. Şu an hani bir daimi olarak, kalıcı olarak iş arıyorum.
Adaylar bölgesel istihdam ofislerinde firmalar için oluşturulan şeffaf alanlara gelerek yetkililerle birebir görüşüyor.
Mülakatım gayet iyi geçti ve değerlendireceklerini söylediler. Şimdi aslında birkaç firmayı daha ben değerlendirmek istiyorum aslında.
Büyükşehir Belediyesi'nde aracı kurum olması bu noktada bize ayrı güven veriyor.
Yaklaşık iki aydır iş arıyorum. Bana uygun işi anca bulabildim. Herkesi de beklerim istihdam ofisine.
Şartları konuştuk. Hani uygundur şeklinde bir dönüş yapacağım ben onlara. Ondan sonra işe başlayacağım.
İki çocuk annesiyim. Çocuklarımı yeni bugün kreşe verdim. Çok güzel gidiyor. İlk mülakatım çok güzel geçti. Hani olumlu gibi Allah'ın izniyle.
on altı milyon için çalışıyoruz.